Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki yüz elli S R'ımızın modifiye işlemlerine başlıyoruz. Video dışı arkadaşlar bazı yerleri siyah yapmak için yan kaportaları söktük. Ön kafa kısmını sökmek için yan kaporta kısmını sökmemiz gerekiyor. Bu şekilde tasarlamışlar. Ön bu kısım griydi. Bu kafayı siyah yaptık. Kuyruğu siyah yaptık, griydi. Yan parçaları siyah yaptık. Farları siyah yaptık. Yani önü komple siyah yaptık. Çünkü burada siyahlıklar vardı. Orada griydi. Bu siyahı tamamlamış olduk. Motor daha böyle tok göründü. Harici arkadaşlar modifiye parçalarımız burada. Sizlere tek tek tanıtacağım. İlerletmeden izleyin arkadaşlar. Her şeyi açık net bir şekilde video halinde sizlere sunacağız. Modifiye sürecine başlayalım. Malzemeleri tanıtalım. Sonradan ufak ufak zaten sırayla güzel bir şekilde temiz bir işçilikle yapacağız, tasarlayacağız. Siz de videonun sonunda göreceksiniz. Başlayalım. Gel canım benim. Burada malzemelerimiz mevcut. Malzemelerimiz nelerdir? Onları tek tek sizlere bir sunalım, gösterelim. Bundan başlayalım. Parçamız far altı bıyık. Şöyle malzemelerimizi temiz zemine koyalım, çizilmesin. Evet, burada da kanadımız bulunuyor. Bunlar ön kafa tarafına takılıyor. Bu şekilde vida kısmı da var zaten. Güzel bir şekilde kanatlanacağız. Burada da arkadaşlar siyah spor siperliğimiz var. Bu şekilde. Şöyle. Bunu da şöyle koyalım. Evet. Burada ne varmış bakalım. Burada da aynamız H iki. Bunları da güzel bir şekilde oturtturacağız. Burada da bir adet plakalığımız mevcut. Plakamızı da güzel bir şekilde kestik. Onu da oturtturacağız. Kısaltıyor, daha böyle tok, daha güzel duruyor. Yan koruma takozları şöyle. Burada da parçaları var. Bayağı da ağırmış. Şöyle bunlar da dört adet jant kapaklarımız. Jantını da takacağız. İçinde civatalar da mevcut. Ufak ufak kaporta toplama işleminden başlayalım. Sonrasında güzelce dizayna geçelim. Bu arada önünde arkasında güzel bir basacağız. Felaket bir motor geliyor. İlerletmeden izleyin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta şu an videoyu durdurun, beğenin, sonra devam edin. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Başlayalım. Bak bak bak, atletimle siliyorum bak. Neden? Burayı siliyorum. Artık o bir B M W. İlk bunu yapıştıralım, sonra dizayna başlayalım. Efsane. Ben dedim abi bu tek olacak, tek. İlerletmeden izleyin. Seyredin. Kitap gibi olacak bu. Öbür tarafı da atletimizle silip bunu yapıştıralım. Arkadaşlar bu kaportayı dağıtmak, sökmek, toplamak biraz külfetli. Söküyorsanız da dikkatli sökün. Parçaları, malzemeleri, vidaları kaybetmeyin ve vidaları yerlerine takın. Gerekiyorsa vidaları ayırın. Mesela bak bu kadar vida bir de duvarın içinde var orada. Buradaki elimdeki olan kadar duvarın içinde de var orada.
Ön kaplama yapılan yer. İlk önce bunlardan başlayacağız. Yanlara takarsak önü takamayız. Yanı sökmezsek önü sökemeyiz. Bu da böyle bir sistem. İlk önce yanlardan başlayacağız. Gündüz ledleriyle birlikte ön tarafı toplayacağız. Sonra yan tarafı toplayacağız. Takozunu takacağız. Kuyruğu halledeceğiz. Sırayla gidiyoruz işte. İlerletmeden izleyin. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Devam. Şu anda gündüz ledlerimizi kafa kısmımızın plastiğine takıyoruz. Evet, kafa tarafı ufak ufak bitiyor. Devam ki yan tarafımıza geçmiş bulunmaktayız. Ufak ufak kırmadan dökmeden yavaşça temiz bir şekilde yapıyoruz. Evet, sol grenajımızı toplamış bulunmaktayız arkadaşlar. Sıra sağ tarafa geçiyoruz. Çok felaket bir şey oluyor. İlerletmeden izleyin. Maşallah. Şu görüntüye bakar mısın? Daha bitmedi, daha başlangıç bu. Ben size dedim, mal zehir gibi oluyor değil mi ustam? Mal felaket oluyor maşallah.
Maşallah. Maşallah. Allah'ım kazadan beladan esirgesin.
Amin inşallah.
Cümle gençlerimiz inşallah.
Şu kafaya bak ya. Abo. Daha durun arkadaşlar, daha bitmedi daha. İlk aşamadan nasıl durdu maşallah. Devam.
Devam.
Evet arkadaşlar, takozlara geçtik. Bunlar da bu şekilde. Tabii ki şurayı da bantla zarar görmemesi için koruyoruz.
Takozun nerede?
Ondan sonra bunu buraya montalıyoruz.
Bir parça nerede?
Sonra takozunu takıyoruz. Birazdan göstereceğiz derken bu tarafı taktık zaten. Şurada örnek olarak size göstereyim. Şu şekilde. Şurasını kapatacağız güzel bir logoyla. Aynı şekilde bunu da oraya takacağız. Takozları da yapmış olacağız. Ondan sonra şu alt kısma geçeceğiz. Buraya alta. Onu da takacağız. Orada da işimiz bitecek. Sonra da kuyruk tarafına geçeceğiz. Ondan sonra da devam işte. Bu şekilde orayı kapatıyoruz ki oraya herhangi bir zarar vermesin. Ustamız yapıyor bu işi. Evet, bu tarafında koruma takozunu taktık. Buranın plastiğini de taktık. Bakın nasıl dolu dolu oldu. Mal iyice kendine geliyor. Bu arada motorumuz çok kirli. En son motorumuz bittiğinde güzel bir yıkamaya gideceğiz. İlerletmeden izleyin. Siperliğimize geçtik.
Babuş. Bence onu takma lan.
Siperliğimizi de sabitlemek için mecbur aynalarımızı da takacağız. H iki aynalarımız. Evet, ön siperlik ve aynamız da tamam. Maşallah, çok güzel oluyorsun. Arkadaşlar şu an kuyruk kısmına geçtik. Kuyruğu kısaltacağız. Böyle uzun duruyor. Hani gözümüze aşina değildi. O yüzden kısa kuyruk aldık. Size de şurada göstereyim. Şöyle. Bu malzemeyi takacağız arkadaşlar. Şu an babam sökümünü yapıyor.
Plastik kopçalar var arkadaşlar. dört adet. Onları tek tek söküyor. Sonra şuradaki vidaları sökeceğiz. Buradan alacağız. Sinyalin kablolarını, fişlerini çekeceğiz. Bunu komple alacağız buradan. Devam arkadaşlar. Bakın şimdi kuyruk efsane olacak. Silah gibi. Bu ne böyle? Upuzun. Hem ustam. Öf vallahi iyi yağmur yağıyor ha. Değil mi dayı? Sağlamından yağıyor. Bereket. Plakamız nerede? Mokoko. Şimdi arıyoruz ya, bulamayız maalesef.
Evet arkadaşlar, bu üzerinden söktüğümüz
Kuyruğumuz.
kuyruğumuz,
Fabrikanın hatalarını düzeltiyoruz. Bu arada yağmur gerçekten felaket yağıyor.
sinyalimiz.
Size çinkonun sesi geliyordur. Umarım rahatsız olmazsınız. Öyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde montajını sağlayacağız. Plakasını da güzelce üstüne oturtturacağız. İşlem tamam. Evet, şu an sinyalleri söküyoruz. Sinyalleri geçireceğiz. Sonrasında montajımızı yapıp en son plakamızı yapıştıracağız. Kitap gibi oluyor maşallah. Fena fena. Sinyallerimizi yeni plakalığımıza taktık. Şu an fişlerini takıyoruz. Sonrasında montajını yapacağız. Sonra dediğim gibi plakayı takacağız. Buradaki işlemimize son vereceğiz. Bu şekilde kontrolleri de sağlayıp ondan sonra tam takın ki sonradan problem olmasın. Çünkü yanlış bağlarsanız sola sinyal verdiğinizde sağ yanar, sağa sinyal verdiğinizde sol yanar. Onun için buradaki bu kısma da dikkat sağlayın. Evet, son vidamızı sıkıyoruz. Sonrasında plakamızı yapıştırma işlemine geçeceğiz. Ufak ufak kuyruğun da sonuna geliyoruz. Bu arada plaka için üzgünüm. Normalde F K dört yüz elli olacaktı. Özel plaka alıyordum. Fakat motoru sıfır aldım ben, bayiden aldığımda bayide bana dediler ki ilk başta sigortanı yaptırıp sonra plakaya trafiğe gideceksin dediler. Ama tam tersiymiş arkadaşlar. Siz de yanılmayın. İlk başta plakayı çıkarttırıp sonra sigorta yaptırıyormuşsunuz. Bu şekilde yanlışlık olduğu için ben senin plakan çıktı onaylamıyor dediler. Bu yüzden de sıradaki plak geldi bana. Maalesef normalde bura seksen F K dört yüz elli olacaktı. İlerleyen zamanlarda tekrar değiştireceğim. Arkadaşlar şimdi buraya böyle çizgileri Dyson'la gezeceğiz. Ondan sonra oturtturacağız plakalı. Böyle de sağlam olur yani, düşmez diye tahmin ediyorum. Dyson'ımızı güzel bir şekilde çalıyoruz, yapıştıracağız. Hem arkadan pis görüntü olmayacak, hem de daha sade ve daha şık görünecek. Çok az daha. Çok az. Plakamızı da yapıştırdık arkadaşlar. Mal zehir. Buradan sonraki işlemimiz ön far altı bıyığı takacağız. Sonra yan kanatları takacağız. Sonrasında arkayı ve önü güzelce basacağız. Malı iyice yere indireceğiz. Tabi en güzel kısmına geliyoruz. Jant kapaklarını da takacağız. Sonra bir bakacağız eksiği falan kaldı mı? Ona göre startı vereceğiz artık piyasaya. Öyle şu açıdan da göstereyim. Evet, plakamız tamam. Tekrardan ön kısma geçelim. Bu arada bu makinede bir önceki videonun kiri var hala üstünde.
Bayağı bir kirli. Bunu da güzel bir şekilde yıkayacağız. Mal yıkanmayı bekliyor. Far altı kanat kısmına geçelim. Dediğim gibi düşürme işlemleri ve jant kapakları kalıyor. Sonrasında tekrar bir göz ardı edeceğiz. Sonra da piyasaya start vereceğiz. Kanadımızı takıyoruz. Sonra bıyığımızı takacağız. Kanatlanıyoruz. Mal sapa sağlam oldu. Tekrardan buna karbon işlemi uygulayacağız. Ama bu şekilde harika. Bakayım bakalım nasıl görünüyor. Asla. Maşallah. Tekrardan bunları şu siyaha kaplatacağız. Oluyorsa tam olsun. Şu an bıyık kısmına geçtik arkadaşlar. Biz bunu basınca da herhalde şuraya esnediğinde de şurası şöyle komple kopar gider herhalde. Evet şimdi arkadaşlar neye geçiyoruz? Jant kapaklarına geçiyoruz arkadaşlar. Ufak ufak finale yaklaşıyoruz. Ya da ilk önce bir öne az daha basalım. Ondan sonra kapak kısmına geçeriz. Şu an ön düşürme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Makina dip oldu, dip. Şuradaki mesafeye bak. Bak sigara paketi sığmaz yani.
E daha bir de arkası düşecek.
Abi felaket durdu ama ya. Evet arkadaşlar, ön düşürme işlemimiz de tamam, belki bir tık yükseltiriz ama efsane oldu. Şimdi jant kapaklarına geçelim. Devam. Bakın yere bu kadar. Bir de üstüne bindiğini düşün. Esnediğini düşün. Bayağı bir dip oldu. Şöyle bakın. Sıfır. Evet şu an jant kapaklarına geçelim. Efsane oldu ya maşallah. Mal dip yerde. Baba her zaman oturacak yere mecbur. Düşürme işlemi bizi bayağı bir uğraştırdı. Şurada çalışma alanı dar. Şuradaki gördüğünüz alyanları tek tek gevşettik. Şu tarafta da aynı şekilde çalışma alanı alanı dar olduğu için bizi bayağı bir uğraştırdı. Buralar gevşetildi falan. Düşürdük. Bakalım altını yemezsek iyidir. Evet jant kapaklarımızı takıyoruz arkadaşlar. Arka tarafı taktık. Bunlar kir. Güzelce tertemiz yıkanacak. Şu an ön kısma geçiyoruz. Ön kısmı takarken videoyu alacağım. Evet arkadaşlar, ön kısma geçtik. Şuradan şöyle şu şekilde geçiriyoruz. Açık yeri sibop kısmına geldik. Nerede sibop? Burada. Buradan karşılıklı vidalarımızı atacağız. Bu kadar. Şöyle ilk önce bir silelim, tertemiz olsun.
Niye ondan?
Çek şunu.
Lan ne yapıyorsun?
Çek şunu.
Sen ya, ya yarın göstereceğim ben sana.
Kamerama gösteriyorsun. <laughs> Kitap gibi oluyor. Kitap gibi. Allah'ım çıldıracağım.
İş var ha.
Sol tarafa geçiyoruz şimdi.
Harika yapmış ama ha.
Vallahi değil mi dayı?
Vallahi hoşuma gitti vallahi. Güle güle kullan.
Çok güzel. Premium duruyor değil mi?
Ee ya.
Yok yok.
Oha o. Timsah gibi olmuş ha.
Gördü. Nasıl ama?
Çok güzel. Allah esirgesin.
Stickerlarımızı da taktık. <laughs> O değil de şurada çok efsane oldu. Jant kapaklarını da taktık. Şöyle.
Şu taraftan da göstereyim. Burada arka tarafı. Daha dolgun ve daha net kendini gösteriyor. Yavaştan petrole doğru geçelim. Güzel bir yıkayalım. Tertemiz bir yıkayalım. Kirlerinden arınsın iyice. Mal iyice kendine gelsin. Temizlensin tertemiz. Bir de ondan sonra güzel bir video, fotoğraf piyasayı sallamaya başlarız. Abi çok piç durmuyor mu ya? Allah maşallah. Daha yıkanacak bu. Daha tertemiz yıkanacak bu. Maşallah. Malzehir. Şu an sıra bekliyoruz arkadaşlar. Sıramız gelsin, yıkayacağız. Sonra ufak bir çekime gideceğiz. Hava kararıyor ama bakalım olduğu kadar. Son gaz devam diyebiliyorsunuz ama aslında benim için daha bitmedi. Yani daha daha farklı şeyler, ekstra şeyler. Şuralara farklı projelerim var. Onları da halledeceğim. Günden güne daha da katacağız. Dediğim gibi yani aslında bitti diyorum ama daha bitmedi. Daha farklı şeyler de yapacağım. Şu anlık yani videoyu bitirmem lazım. O yüzden yetişmesi için bu şekilde bitti diye size gösteriyorum. Ama henüz tam bitmedi. Beni Instagram'dan Furkan Kırıcı hesabımdan takip etmeyi unutmayın. YouTube'la aynı kullanıcıya sahibim. Oradan da gelin takip edin. Instagram'da bayağı bir aktifim arkadaşlar. D M yoluyla her türlü bana ulaşabilirsiniz. Çok yoğunluk var. Mesajınıza çok geç dönebilirim. Fakat siz yazın, ben illaki dönerim. Herhangi bir ihtiyacınız olur. Herhangi bir parçadır, şudur budur, dizayndır. Ne gerekiyorsa hallederim arkadaşlar. Arkadaşlar şu tatlılığa bakar mısınız? Maşallah. Yılan yılan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer modifiye projelerinde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.